Efendim ben belediyenin iki bin beş yüz kırk sekiz yaka numaralı temizlik işçilerinden Abdi Şakrak.
At ulan o sigarayı ağzından, tüttürme karşımda.
Emredersiniz kumandanım.
Her bir yanı süpürdün mü güzelce?
İki sokak bir çocuk parkı kaldı amirim.
Koş! Hala duruyor, koş!
Tabakhaneye bok yetiştiriyoruz sanki.
Amirin görürse yatırır da gırtlağını keser senin namussuzum.
O koskoca bir belediyenin amiri. Kala kala buna mı kaldı?
Bozdu bile o kızı bu.
Yok canım, kızda bir bozukluk yok. Sapasağlam maşallah. Allah be! <laughs> Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği.
Seni ırz düşmanı, vatan haini alçak!
Ah, yapma!
Sen ne biçim erkeksin be?
Kurban olayım bağırma.
Ya bir gün de atma şu çöpünü sokağa be!
Lan nereden çıktı bu? Lan sen benim başıma bela mısın? Hey!